Evet, Morning Star'da yerini aldı. Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Evet, 2 numarada Bertine rakiplerinden yaklaşık 4 boy sonra koşuya başladı. Yine starttan 3 numarada Şok'ta 2 boy kadar geç çıkış yaptı. 14 numarada Schuler liderliği aldı. Farkı da 2 boya kadar çıkardı bu safkan. İkinciliğe 6 numarada Lunar Curve girdi. 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvara yakın öndeki mücadeleye katılma uğraşında 7 numarada Morning Star. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde içeride 15 numarada Şaşkın Balık yer tutmuş durumda. 1,5-2 boy kadar geride bariyer dibinde 5 numarada Hızlı Noya var. Hemen dışına doğru geldi. 12 numarada Shine Away. Bu şekilde safkanlar son 800 metreye doğru ilerliyor. 14 numarada Schuler'in liderliği var. Fark yaklaşık 1,5 boy kadar. Dışarıda ikincilikte 6 numarada Lunar Curve takibini sürdürüyor. 2 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 15 numarada Şaşkın Balık 3. sırada. Bu safkanın hemen dışına kadar geldi şimdi 7 numarada Morning Star. 2 boy kadar gerisinde içeride 5 numarada Hızlı Noya var. Bunun hemen dışında 12 numarada Shine Away, 2 boy kadar geride 1 numarada Havin Sarya sırasıyla safkanlar virajı dönmek üzere. 14 numarada Schuler virajı da az farklı önde döndü. Hemen dışında 6 numaralı Lunar Curve şimdi rakibini yakaladı. Daha geriden içeriden öndeki mücadele 15 numaralı Şaşkın Balık katılmaya çalışıyor. Bu şekilde safkanlar son 200'e girmek üzere. Dıştan gelen 6 numaralı Lunar Curve şimdi liderliği az farklı aldı. Farkı şimdi 2 boya kadar çıkardı. Geriden dıştan eküri safkanlardan 9 numaralı Preciosa ikinciliğe girip arayı azaltmaya çalışıyor. 6 numaralı Lunar Curve önde. Son metreler 6 numaralı Lunar Curve kazanıyor. 12 numaralı Shine Away ikinci oldu. 11 numaralı Real Destiny yarışı üçüncü olarak tamamladı. Dördüncülük içinde 8 numaralı Native Gift ve yanındaki 1 numaralı Havin Sarya fotoyu beraber geçen taylar oldular. 6 numaralı Lunar Curve Ali Can İnci ile kazandı.